Hoş geldin. Dersimizi izlemeye başlamadan önce hemen kanalımıza abone ol ve tüm eğitimleri ücretsiz izleme şansı yakala. Teşekkür ederiz. Merhaba arkadaşlar. Hocam Burada kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle konumuz 5. sınıf matematiğin bir konusu olan temel geometrik kavramlar. Bunlar da neler arkadaşlar? Doğru, doğru parçası ve ışın. Bunlarla ilgili önce konu anlatımı yapacağız. Ardından ise birkaç tane örnek soru çözeceğiz. Eğer hazırsanız dersimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle doğru nedir? Doğru her iki yönde sonsuza kadar uzanan düz çizgiye denir. Yani doğru neymiş arkadaşlar? Her iki yönde sonsuza kadar uzanan düz çizgiye doğru denirmiş. Peki doğrunun ne olduğunu öğrendik. Biz doğruyu nasıl göstereceğiz? Arkadaşlar bakın doğruyu küçük d şeklinde gösterebiliriz. Yani şöyle gösterebiliriz. Bu doğruyu şöyle de gösterebiliriz. Noktalarına bakıyorum. A var, B var. AB olarak gösterebiliriz. Peki arkadaşlar bu doğruyu BA olarak da gösterebiliriz. Çünkü sıralaması fark etmiyor arkadaşlar. AB doğrusu da diyebilirsiniz, BA doğrusu da diyebilirsiniz. Peki arkadaşlar bu doğruyu bir de şöyle gösterebilirsiniz. AB dersiniz, üzerine bir doğru çizip de gösterebilirsiniz. Aynı şekilde BA deyip üzerine bir doğru çizip de gösterebilirsiniz. Peki bakalım doğruların özellikleri nelermiş? Doğrular sonsuz sayıda doğrudan oluşurmuş arkadaşlar. Çünkü sonsuza kadar uzanıyordu. İki ucu sınırsızdır demiş. Evet, iki ucu sınırsızdır arkadaşlar. Ve bir boyutludur. Yalnızca uzunluğu vardır. Bizim doğrumuzun eni veya yüksekliği yoktur. Peki nokta ile doğrunun ilişkisi. Bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçer. Şimdi arkadaşlar bunu ezberlemenize gerek yok. Şöyle çizerek de görebilirsiniz. Bir noktamız varmış. Bu noktadan sonsuz sayıda doğru geçiyormuş. Bakalım doğru mu? Bu noktadan şöyle bir doğru geçebilir. Değil mi? Böyle bir doğru geçebilir. Böyle bir doğru geçebilir. Böyle bir doğru geçebilir. Yani arkadaşlar istediğim kadar ben bu doğruları uzatabilirim. Sonsuz sayıda doğru geçebilir bu bir noktadan. Bakın istediğim kadar çizebilirim. Siz de çizerek bu şekilde görebilirsiniz. Bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçeceğini. Peki iki noktadan sadece bir tane doğru geçebilir. Yani ne demek istiyor arkadaşlar? İki noktamız varmış. B noktası olsun, C noktası olsun. Buradan kaç tane doğru geçebilirmiş? Bir tane doğru geçebilirmiş. Evet arkadaşlar iki noktadan bir tane doğru geçebilir. Peki üçüncü ilişkimiz doğru üzerinde sonsuz tane nokta vardır. Bir doğru üzerinde böyle istediğimiz kadar arkadaşlar sonsuz tane nokta vardır.
Şimdi doğrunun ne olduğunu, doğrunun nasıl gösterildiğini ve nokta ile doğru ilişkisini anladık. Lütfen bunları defterlerinize not alın arkadaşlar. Şimdi doğru parçasını, ardından da ışını anlatmaya geçeceğim. Ardından da bu konuyla ilgili sorular çözeceğiz. Karıştırmamış olursunuz. Her iki yönde sonsuza kadar uzanan düz çizgiye doğru deniyor. D, AB doğrusu, BA doğrusu, AB üzerinde doğru simgesi, BA üzerinde doğru simgesiyle gösteriliyor. Not aldıktan sonra doğru parçası konusuna geçebiliriz. Şimdi doğruyu öğrendik. Peki doğru parçası nedir? Doğru parçası da arkadaşlar bir noktadan diğer noktaya uzanan bir doğru üzerinde yer alan iki farklı nokta ve bu noktalar arasında kalan kısım doğru parçasını oluşturur. Bir noktadan diğer noktaya uzanan, yani iki tane noktam var ve bu iki farklı nokta, bu noktalar arasında kalan kısım, iki farklı nokta arasında kalan kısım benim neyimmiş? Doğru parçammış arkadaşlar. Peki doğru parçasının ne olduğunu gördük. Doğru parçasını nasıl sembolle göstereceğiz? Arkadaşlar doğru parçasını, bu doğru parçası AB doğru parçası veya BA doğru parçası olarak da ifade edilebilir. Şöyle ki AB doğru parçasını göstermek için üzerine bir doğru parçası çizebilirsiniz. Aynı zamanda sınırlı olduğu için iki parantez köşegeniyle de AB doğru parçası olarak gösterebilirsiniz. Peki doğru parçaların özelliklerine bakalım şimdi de. Doğru parçaları sonsuza kadar gitmedikleri için belli bir uzunluğa sahiptirler. Çünkü neden arkadaşlar? Bir noktadan bir noktaya uzanıyordu. Belli bir uzunlukları var. Peki doğru parçalarının uzunluğu olduğu için bu AB doğru parçasının uzunluğunu ifade ederken de şu şekilde bir sembolden faydalanabiliriz. AB doğru parçasının uzunluğunu ifade ediyor arkadaşlar. Doğru parçasını da eğer anladıysak bu kısmı da not alalım ve ışın ne demekmiş, ışın nasıl gösterilirmiş ona geçelim. Şimdi arkadaşlar ışın ise başlangıç noktası sabit olup bir yönde istenildiği kadar uzatabilen düz çizgiye ışın denir. Şimdi benim A'da başlangıç noktam sabit değil mi arkadaşlar? Bunu B'ye kadar uzatmışım. Bunu istesem bu tarafa doğru uzatabilirim. C de diyebilirim. Yani istediğim kadar bu düz çizgiyi uzatabilirim. Bir taraftan sınırlı olup bir taraftan uzanabilen doğruya ne deniyormuş arkadaşlar? Işın deniyormuş. Yani ışının özelliği neymiş? Başlangıç noktası varmış ve sınırlı değilmiş. İstediğim kadar uzatabiliyormuşum. Peki ışının ne olduğunu öğrendik. Işını sembol ile nasıl göstereceğiz? Arkadaşlar ışını sembol ile A tarafında sınırlı olduğu için önce A'yı yazıyoruz ve sınırlı olduğu için köşeli parantez çiziyoruz.
Köşeli parantezimi çizdim. Peki B'de sınırlı mı? Hayır arkadaşlar, B'de sınırlı değil. O halde B'yi yazıp yanına herhangi bir işaret koymuyorum. A'da sınırlı olduğu için bu şekilde gösteriyorum. Ve dikkat edin, ışınlarda arkadaşlar harf sıralamasının önemi var. Yani parantez açıp BA diyemezsiniz. Çünkü bu işaret A'da sınırlı olduğunu gösteriyor. A'da sınırlı, B'de uzayan. A'da sınırlı, B'de uzayan demek arkadaşlar. Aynı zamanda ikinci bir sembol de bu AB ışınını şöyle gösterebilirsiniz. AB yazabilirsiniz ve yukarısına ışın sembolü çizebilirsiniz arkadaşlar. Ancak dikkat edin, burada harf sıralamaları önemli. Yazalım. Harf sıralamaları önemli. Çünkü A'da sınırlı, B'de uzuyor. Köşeli parantezi nerede kullanıyormuşum yani arkadaşlar? Sınırlı olan parçaları için. Şimdi AB doğru parçası. Doğru parçasında zaten ikisi de sınırlıydı. Çünkü bir noktadan bir noktaya uzanıyordu. O yüzden AB deyip iki tane köşeli parantez çizdim. Ancak ışında bir tarafı sınırlı olduğu için, B tarafı sonsuza kadar uzadığı için iki tarafa da çizmiyorum. Sadece A'nın sol tarafını çiziyorum arkadaşlar. Işının da ne olduğunu anladıysanız lütfen bunu da defterlerinize not alın. Özelliklerinin ne olduğunu, gösteriminin nasıl olduğunu ve nasıl gösterildiğini not aldıktan sonra örnek sorularımızla devam edelim. Şimdi arkadaşlar örnek sorularımız, birinci sorumuzdan başlayalım. Yanda verilen noktalardan herhangi ikisi birleştirilerek kaç farklı doğru parçası çizilebilir? Şimdi arkadaşlar bizden ne yapmamızı istiyor? Doğru parçası çizmemizi istiyor. Peki doğru parçası neydi? Hatırlayalım. Doğru parçaları bir doğru üzerinde yer alan iki farklı nokta arasında kalan kısım. Yazalım. Doğru parçası iki farklı nokta ve bu noktalar arasında kalan kısım demekti. Peki bakalım iki nokta arasında kalan kaç tane farklı kısım var? Şimdi V'den Y'ye iki nokta var. Bunu böyle çizersek bu bir doğru parçası oluşturur değil mi? Evet doğru. Y'den Z'ye de iki nokta var. O halde ben Y ile Z'yi de birleştirebilirim ve doğru parçası oluşturuyor diyebilirim. Doğru mu? Peki arkadaşlar bir tane daha var. O da nerede? V ve Z var. Orada da iki nokta var. Ben bu iki noktayı da birleştirirsem arkadaşlar buna da doğru parçası diyebilirim. O halde kaç tane farklı doğru parçası çizdim arkadaşlar? 3 tane farklı doğru parçası çizdim.
Peki bu doğru parçalarını çizdik. Bir de bunları sembolle ifade edelim desem nasıl ifade ediyorduk arkadaşlar doğru parçasını? Doğru parçaları iki taraftan da sınırlı olduğu için köşeli parantez ile gösteriyorduk değil mi? Peki gösterelim. V'den Y'ye doğru parçası. Bunu nasıl ifade edeceğiz arkadaşlar? Köşeli parantezim V, Y köşeli parantezi kapattım. Peki aynı şekilde doğru parçasının ikinci bir gösterimi de vardı. O da şöyleydi. V, Y üzerine doğru parçası çizgisi. Yani bunu V, Y üzerine doğru parçası çizgisi olarak da gösterebilirim. Peki diğer doğru parçam hangisiydi? Y, Z doğru parçasıydı. Peki bu Y, Z doğru parçasını nasıl gösterebilirim arkadaşlar? Tekrar köşeli parantez, Y, Z köşeli parantezi kapattım. Y, Z üzerine doğru parçası çizdim. Peki ancak bitmedi. 3 adet farklı doğru parçam vardı. Diğeri hangisiydi? Diğeri de VZ idi. VZ'yi nasıl göstereceğim? Tekrar köşeli parantez, V, Z ve V ve Z'yi yazıp üzerine de doğru parçası çizdim. 3 farklı noktanın arkadaşlar nasıl gösterildiğini yapmış olduk. Şimdi ikinci sorumuz aşağıdaki ışınları sembol ile gösteriniz demiş. Şimdi arkadaşlar ışın ne demekti? Başlangıç noktası sabit olup istenildiği yönde istenildiği kadar uzatılabilen düz çizgiye ışın. Şimdi arkadaşlar ben bu ışını EF ışını olarak gösterebilir miyim? Hayır diyemeyiz. Çünkü arkadaşlar ışını nasıl gösterebiliyorduk? Sınırlı olduğu için ilk önce sınırlı olan tarafı yazıyorduk. Peki bu ışında sınırlı olan taraf hangisi? Nokta olan taraf yani F. O zaman F'yi önce yazacağız arkadaşlar ve soluna köşeli parantez çiziyorduk. Diğer noktam hangisiydi? E'ydi. Yani bunu FE başında köşeli paranteziyle gösterebiliyorum. Aynı zamanda bir gösterim türü daha vardı arkadaşlar. Nasıldı? Sınırlı olan yerden başlıyordum tekrar. FE üzerine ne yapıyordum arkadaşlar? Işın işaretini koyuyordum. A şıkkımızı bu şekilde gösterebiliriz. Peki B şıkkımızı nasıl göstereceğiz arkadaşlar? Başlangıç noktası burada hangisi? Evet, G noktası. Başlangıç noktası G olduğu için bu sefer de G'den başlayarak yazılmalı arkadaşlar. G'yi yazıyorum. H'yi de yazıyorum. Ancak unutmuyoruz. Hangisinin başına köşeli parantez çizeceğim arkadaşlar? Hangisinde sınırlıydı? G'de sınırlıydı. O yüzden G'nin başına bir köşeli parantez çiziyorum ve GH ışınını bu şekilde sembolize ediyorum. Peki diğer yöntemim hangisiydi? Tekrar G'den başlıyoruz, unutmuyoruz. GH'yi yazıyorum. Üzerine ışın sembolü koyarak ifade ediyorum. İkinci sorumuzun cevabı da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorumuza devam edebiliriz.
Üçüncü sorumuzda aşağıdaki şekilde kaç farklı doğru parçası olduğunu bularak sembolle ifade ediniz demiş. Şimdi arkadaşlar doğru parçası neydi hatırlayalım. İki farklı nokta arasında kalan kısım. Yazalım arkadaşlar. Doğru parçası iki farklı nokta arasında kalan kısım. Peki ben doğru parçasını nasıl sembolle gösteriyordum? Köşeli parantez içine noktalarımı yazıyordum. Bir de mesela A ve B ise üzerine doğru parçası çizerek gösteriyordum. Şimdi bu hatırlatmayı yaptıktan sonra bakalım bizim şeklimizde kaç tane doğru parçası varmış ve bunları sembolle ifade edelim. Şimdi arkadaşlar iki farklı nokta ve bu farklı noktalardan geçen doğru gerekiyor bana. B ve A iki farklı nokta mı? Evet, iki farklı nokta. O halde bunu doğru parçası olarak gösterelim. B, A doğru parçası. Peki bakın A ve F de var, iki farklı nokta. O halde A ve F doğru parçası olarak da gösterebiliriz. Peki arkadaşlar başka nerede var? Komple düşünün, B ve F de doğru parçası. O halde BF olarak da ifade edebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar başka göstereceğim bir doğru parçası yok. O halde bu tarafa geçelim. Burada da EA var arkadaşlar. İki farklı nokta ve arasında geçen kısım. O halde buraya EA doğru parçası diyoruz. Peki bir de A'dan C'ye bir doğru parçası var arkadaşlar. O halde AC doğru parçası diyoruz. Peki bir de ne var arkadaşlar? EC doğru parçası var. Ona da ne diyorum? EC doğru parçası diyorum. Peki bitti mi? Bitmedi. Aşağıda da bir doğru parçası gösterebilirim ben. İki farklı nokta nerede var arkadaşlar? DE'de var. Bunu da şöyle gösterebilirim. DE doğru parçası virgül. E'yi görmeyin. DF de bir doğru parçası arkadaşlar. İki farklı nokta olduğu için DF de diyebiliriz. Peki bunu başka ne diyebiliriz arkadaşlar? DG doğru parçası da diyebiliriz. İkisini görmeyin. DG de bir doğru parçasıdır. O halde DG de yazabiliriz. Peki D'yi görmeyelim bu sefer. E ve F de bir doğru parçasıdır. İki farklı nokta arasında kalmış bir kısım var. O halde EF doğru parçası da diyebiliriz arkadaşlar. Peki F'yi görmezsek de EG de bir doğru parçasıdır. EG doğru parçası olarak da ifade edebiliriz. Son doğru parçamız da arkadaşlar FG doğru parçasıdır. Bu da iki nokta arasında kalan kısım olduğu için bunu da FG olarak ifade edebiliriz. Bakalım başka yazmadığımız bir doğru parçası var mı? Hayır arkadaşlar, her iki noktadan gelen doğru parçalarını da yazdık. Peki kaç tane doğru parçası sembolize etmiş olduk? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 tane arkadaşlar doğru parçası görmüş ve ifade etmiş olduk.
Üçüncü sorumuzu da yaptıktan sonra dördüncü sorumuza geçebiliriz. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar aşağıdaki şekilde kaç farklı doğru olduğunu bularak sembolle ifade ediniz demiş. Şimdi bizden ne istiyor? Kaç farklı doğru olduğunu göstermemizi istiyor. Peki doğru neydi arkadaşlar? Bunu hatırlamakla başlayalım. Doğru her iki yönde sonsuza kadar uzanan düz çizgiye denir. Her iki yönde sonsuza kadar uzanan düz çizgiye denir. Yani nasıldı arkadaşlar? Düz çizgimiz var. A noktası, B noktası diye düşünün. Sonsuza kadar uzatabilirim ben bunları. Peki bakıyorum. Bu EC'yi arkadaşlar doğru parçası olarak ifade edebilir miyim? Hayır edemem. Çünkü neden arkadaşlar? Bir taraftan sınırlı. Yani bu bir ışın. Değil mi? EC bir ışın. Peki FB arasını ben doğru olarak gösterebilir miyim? Hayır gösteremem. Çünkü F'de sınırlı ve B'ye uzanıyor. Yani bu da bir ışın. Sınırlı olup uzadığı için bu da bir ışın. Peki arkadaşlar o halde DG'ye bakalım. DG'ye baktığımızda yalnızca DG doğrudur arkadaşlar. Çünkü neden? Bakın sınırsız. İki yönden de sınırsız. Herhangi bir yönden sınırlanmamış. O halde kaç adet doğru varmış? Bir adet doğru varmış. Ve ben bunu arkadaşlar nasıl gösterebilirim? DG üzerinde doğru işareti yazarak gösterebilirim diyoruz. Aynı şekilde doğruların bir sıralaması yoktu. Bir yerden sınırlı olmadığı için. İkinci bir gösterimi de GD yazıp üzerine doğru parçası çizip gösterebilirsiniz. Bugün benim size anlatacağım konu bu şekildeydi arkadaşlar. Temel geometrik kavramlarda doğrunun, doğru parçasının ve ışının ne olduğunu işledik. Lütfen her anlattığım bölümü defterlerinize not alın ve sembollerle nasıl gösteriliyormuş, doğru ne demekmiş, doğru parçası ne demekmiş, ışın ne demekmiş bunları anladığınızdan emin olun. Videonun devamı gelecektir arkadaşlar. Bunlarla ilgili çeşitli sorular da çözeceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenip Hocam Burada kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda öğrenmek üzere. Hoşça kalın.